Merhabalar arkadaşlar. Sizlerle birlikte börek yapmaya var mısınız? Buyurun sizlerle birlikte 10 dakikada yapılan börekten hep birlikte yapalım. Malzemeler nelermiş yapılışında size anlatayım sevgili arkadaşlar. Bu güzel böreğimizden size yapmak isterseniz buyurun hep birlikte yapalım arkadaşlar. Şöyle çörek otlu, susamlı, güzel bir börek yapmak istiyorsanız 10 dakikanın içine sığdırabileceğiniz bir zamanla bu böreğimizi hazır edeceksiniz. Hadi bakalım hep birlikte yapmaya kolay gelsin arkadaşlar. Merhaba canlarım. Bugün de sizlerle yeni bir değişik tarifle geldim. Bugün de börek yapacağız sizlerle. Şiirler okuyoruz, vloglar çekiyoruz, komedi yapıyoruz. Örgüler örüyoruz. Başta örgü örüyoruz tabii ki. Şimdi de bir börek yapalım mı? 10 dakikada yapılan bir börek. Evet ablanız şimdi bakalım ne yapacak. Selma nineniz size 10 dakikada bir börek yapacak. Hadi bakalım. Hadi bakalım arkadaşlar yapalım ama kanalıma abone olmayı unutmuyoruz. Evet sevgili arkadaşlar, hemen önce ilk harçlarımızı bir hazırlayalım. Hemen yumurtamı döküyorum. Bir tane yumurtamı döküyorum sevgili arkadaşlar. Hemen arkasından bir bardak yani bir tabak döküyorum ben. Tabakla döküyorum ama bir bardağa tevekkül ediyor. Hemen arkasından bir bardak sütümü döküyorum. Bunu böreğimizin ara harcında kullanacağız sevgili arkadaşlar. Ve bir çay bardağı da yağ döküyorum sevgili arkadaşlar. Hemen karıştıralım. Bunu renklendirmek isterseniz edebilirsiniz ama arkadaşlar bu şekilde de kullanabilirsiniz. Acı falan koymak istiyorsanız içine koyabilirsiniz. Gerçekten çok güzel olur. Bizim evde biraz acılı sevilir. Gerçekten mükemmel olur. Siz de yaparsanız dilediğiniz gibi yapabilirsiniz. Bunu böreğimizin aradaki harcı olarak kullanacağız. Hadi bakalım. Evet, ara harcımız hazır sevgili arkadaşlar. Şimdi size böreğimizin içini göstereceğim arkadaşlar. İç malzememi hazırladım ben. Lorumu koydum arkadaşlar. Maydanoz kıydım içine. Pul biber koydum. Yağ koymamıza gerek yok. Çok yağ biliyorsunuz kolesterol vesaire bir sürü rahatsızlıklara neden olduğu için zaten iç harcımızın diğerinin içine bir bardak yağ koyduk. Yağ koymadım. Peynirim de biraz yağlıydı zaten. O yüzden yağ koymadım. Evet, harcımızda maydanoz, peynir yani lor peynirle karışık. Bir de pul biber arkadaşlar iç harcı. Hemen tuzumu unuttum. Bak tuzumu atayım hemen.
Hemen tuzumuzu da şöyle bir tatlı kaşığı kadar koydum. Sanki bana biraz az gibi geldi. Ben birazcık daha koyacağım. Evet, biraz daha ilave ettim. Kalanını geri koydum. Evet, hemen karıştıralım arkadaşlar. 10 dakikada evinizde hazırlayabileceğiniz bir börek arkadaşlar. Hazırlaması 10 dakika anca sürüyor. Pişirdiniz, 1 saat demez yersiniz. Evet, harcımızı karıştırdım. Şimdi böreğimizi yapmaya başlayalım. Yağımızı tepsimize koydum. Fırça yardımıyla her yerine gezdiriyorum sevgili arkadaşlar. Evet, şuralara yapışmaması için hemen duvarlarını da tepsimizin yağ sürüyorum. Evet, tepsimize yağımızı da sürdük. Şimdi yufkalarımızı sermeye başlayalım arkadaşlar. Evet, tepsimizi, yufkalarımızı serelim sevgili arkadaşlar. Evet, kenarları sarkacak bu şekilde arkadaşlar. Yufkamız büyük olsun. Evet. Bir tane ilk yufkamızı serdik. Hemen arkadaşlar fırça yardımıyla hazırlamış olduğumuz harcımız vardı ya arkadaşlar. Hemen şöyle biraz kaşık yardım alabiliriz. Şöyle kaşıkla biraz gezdireceğiz şöyle. Sonra fırça yardımıyla arkadaşlar bunları dağıtacağız. Evet, fırçamızın yardımıyla da hemen harçlarımızı, hazırlamış olduğumuz videomuzun başındaki harcı dağıtıyoruz. Evet, şimdi diğer yufkamızı hemen üzerine diğer yufkamızı da seriyoruz arkadaşlar. Yırtık bile olsa yufkamız arkadaşlar muhteşem olur bu börek yırtık yufkayla. Gerçekten hani yırtık yufkalarınız olduğu zaman bazen bakın bende de var şu an yırtık yufkam. İşte yırtık diye şey yapıyoruz. Bu böreği yırtık yufkayla yaptığınız zaman da inanın muhteşem oluyor. Sizler de o şekilde yapabilirsiniz.
Evet, kenarlarına sarksın arkadaşlar. Fazlası hiç önemli değil. Sonra biz onları dışından tekrar içine doğru en üst bölümünde katlayacağız. Evet, şimdi hazırlamış olduğumuz, daha önceden hazırlamış olduğumuz iç malzememizi hemen aralarına şöyle serpiştiriyoruz. Sonra arkadaşlar burada fırçaya gerek yok. Bu şekilde iç harcımızdan hazırlamış olduğumuz yumurta, süt, yoğurt, yağdan hemen böyle bir gezdirme yapıyorum içine. Böreğimizin yumuşak ve güzel olması için. Evet, devam edelim. Hemen yine arkadaşlar şu hemen ikinci sıradakine bakın. İlk sırayı ellemiyorum. İkinci sıradakini şu şekilde hemen içine katlıyorum. Böreğimizin yırtık yeri sorun oldu. Ama yırtık börek yufkadan çok daha güzel oluyor arkadaşlar. Ben buna perişan börek de diyorum bazen arkadaşlar. Gerçekten kabar kabar oluyor. Sonra değişik oluyor, güzel oluyor. Üçüncü yufkamızı da seriyorum arkadaşlar. Üçüncü yufkamızı da seriyorum. Hemen yine iç harcımızı şöyle gezdiriyoruz. Fırça yardımıyla hemen içine yayıyoruz bu şekilde. Şimdi arkadaşlar şu alttaki en alttaki yine kalacak. Ha, pardon. Evet, en alttaki kalacak. Bunu yine bu şekilde katladım. Bakın şu en alttaki kalacak. Yine bunu bu şekilde katlıyorum.
Böyle rastgele katlayın arkadaşlar. Hiç sorun değil. Böyle sulu diyorum ya. Söyleyemedim, aklıma da gelmedi. İsmi o böreğin. O börekten <laughs> oluyor. Aklıma gelmedi Allah aşkına o böreğin ismi ya. Hemen yine arasına bu şekilde. Şu kenarlara böyle kuru gibi olmaması için arkadaşlar. Şu kenarlarını özellikle. Hemen bir yufkamızı daha seriyoruz sevgili arkadaşlar. Evet, hemen iç harcımızı şöyle ben döküyorum biraz. Fırçayla gezdiriyorum şu şekilde. Böyle hiç özenmeyeceksiniz. Özene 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 yaptığınız zaman inanın bana hiç güzel olmuyor. Yani özenmeden yaptığım benim her şey çok güzel olur. Ama özen özene yapıyorsam inanın bana mutlaka bir yerinde bir eksik çıkar. Bir yerinde bir şey çıkar. Ben sürekli yemek yapmıyorum arkadaşlar kanalımda biliyorsunuz ama yaptığım zaman da yapıyorum şimdi. İçinizde belki birçoğunuz beğenmeyecektir benim yaptığımı ama inanın çok lezzetli yaparım. Övünmek gibi olmasın. Beğenmezseniz disk atabilirsiniz. <laughs> Şimdi arkadaşlar yufkamı tamamen kapatacağım. En alttaki bakın şurada var ya. Şunu alacağım. Bakın şunu şu şekilde kapatacağım. Bunu da bu şekilde yine biraz önceki gibi. Yine bu şekilde bakın kapatacağım. Artık tepsime içine doğru buraları sıkıştırma yapacağım. Kenarlarını. Hemen bu kenarımı da kapatıyorum.
Diğer kenarımı da kapattım. Şimdi arkadaşlar bu son harcımı koyacağım ve böreğim artık bitmek üzere, az kaldı. Evet, gördüğünüz gibi hemen olan bir şey. Çok çabuk yapılan bir börek. Kalan harcımızı da yedirelim. Yazık olmasın. Evet. Son yufkamı da arkadaşlar seriyorum üstüne. Böyle kalın, doyurucu bir börek oluyor arkadaşlar. Gerçekten güzel oluyor. Yalnız şimdi arkadaşlar şu alttakini burayı hemen buraya kaldırdım. Önce şu alttakini kapatacaktım. Neyse artık koydum. Şu şekilde yapalım. İkisini beraber kapatalım. Şu şekilde. Şu en alttakini de artık kapatıyoruz bakın arkadaşlar. Evet, bakın. Gördüğünüz gibi en alttakini de koydum üstüne, kapattım bu şekilde. Şimdi arkadaşlar bu kalan harcım var ya, bu kalan harcımı bunun üzerine kullanacağım kızarması için böreğimizin. Hemen fırçamızla yine dağıtalım böreğimizi. Bu arada arkadaşlar Annemin Örgü Dünyası Selma Doğan Aydın YouTube kanalını Annemin Örgü Dünyası Selma Doğan olarak hani bir değiştirmeyi düşünüyorum. Bilmiyorum arkadaşlarım tekrar alışırlar mı? Annemin örgüleri ve şiirleri diye kanalımın başlığını değiştireceğim. Sakın yadırgamayın, tamam mı arkadaşlar?
Evet, şimdi böreğimiz şu anda hazır arkadaşlar. Keseceğiz, dilimleyeceğiz. Fırınımıza vereceğiz. Şimdi arkadaşlar bunu keselim böreğimizi. Hemen keselim, fırına verelim. Pişirmeye. Dediğim gibi arkadaşlar yırtık yufkalardan bile yapın. Vallahi o kadar nefis, o kadar güzel oluyor ki. Dengesiz kestik. Burası kısa oldu. Evet, hemen dilimledim. Akşam çocuklar, eşim, ailecek yiyeceğiz. Evde kal kampanyasını da unutmayalım arkadaşlar. Bu arada evde kalalım. Evde kalalım arkadaşlar, sağlıklı olalım. Virüsten kurtulabilmemiz için evde kalmamız gerekiyor. Arkadaşlar hepimiz bir olalım, el birliğiyle yapalım, uygulayalım. Bütün kuralları yerine getirelim. Bu hastalığın ülkemizden bir an önce gitmesi için elimizden gelen her şeyi yapalım sevgili arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi böreğimizi fırına verelim. Üzerine susam ve çörek otu ekeceğim arkadaşlar. Onu da yapalım. Evet, üzerine çörek otu ve susam da atalım arkadaşlar. 99 derde deva çörek otumuzdan da atalım sevgili arkadaşlar. Rahmetlik benim babam bunun böyle yağını içerdi sürekli. Midesine çok iyi gelirdi. Midedeki tüm rahatsızlıklarına iyi gelirdi. Aslında ölümden başka her şeye çare derler çörek otu için arkadaşlar. Şimdi çörek otumuzu attık. Biraz daha susam atalım arkadaşlar. Hemen şöyle beyaz susam. Ben çok severim arkadaşlar susam ekmeği falan. <laughs> Susam onun için bol atıyorum. Hadi bakalım böreğimizi fırında pişirelim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, böreğimi pişirdim. İnşallah Selma ablanızın böreğini beğenmişsinizdir. Sizler de yaparsınız. Beğendiyseniz tıklamayı ve yorum yapmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı hiç unutmayın sevgili arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Annemin örgüleri ve şiirleri olarak kanalımın ismi değişecek. Unutmayın, şaşırmayın. Annemin örgüleri Selma Doğan Aydın YouTube kanalından şimdilik hoşça kalın diyorum. Sevgiyle kalın, esenle kalın. Siz de afiyetle bu börekten yapın ve yiyin diyorum. Hoşça kalın.